Selam dostlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Şimdi Greyler Malikanesindeki John'un yanına gideceğiz. Hatırlayacağınız üzere en sonki bölümde adamların çiftliğine çok ciddi bir saldırı yapmıştık. Yakmıştık yani tüm ekinlerini. Bakalım bize karşı tepkileri nasıl olacak? Bizi tabi orada tanımadılar. O da ayrı bir konu ama e, şimdi bakalım tepkileri ne? Bir nabızlarını kontrol edelim. Görevimizin adı akşam yemeği için at eti bu arada.
Can I help you? Oh, looks like you boys had some trouble.
Yeah, we had some trouble. Bad trouble. What you want?
Evet.
Oh, I was supposed to meet some business partners here. They arranged a meeting, I believe.
İş ortakları için görüşecektik.
Fellow with a scar and a Mexican?
Ortakları için.
Yes, sir.
Out by the stables, I think.
Thank you. And, uh, sorry for your troubles, friend.
Şimdi John içerideki ahırın orada sanırım. Orayı yönlendirdiler. Oraya gideceğiz. Evet. Burada olsa gerek.
You don't know me.
Şöyle bir gidelim bakalım ne konuşuyorlar.
You turn up in town, you're helping everybody. And there's troubles everywhere. Bandits attack my fields.
Selam millet. Haydutlar tarlama saldırdı diyor.
And have you met my partner, Arthur Morgan?
Halbuki bizim olduğumuzu bilmiyor.
No.
I met your son, the sheriff.
Okay.
Mister Gray here was saying how he had problems with a family. A family of degenerates.
Oh, well, nobody likes degenerates.
Tamam. Kimle sorun yaşıyor?
Hag and her inbred sons. They ruined this county. They killed my uncle, you know.
That ain't right.
Problem is, we can't be seen to get too close.
And?
We've got gold, Yankee.
Altınımız var. Kuzeyli.
We've got gold.
Altınımız var.
I ain't no Yankee, friend. I ain't nothing.
Ben Kuzeyli değilim dostum. Hiçbir şey değilim.
My daddy came over on the boat from Scotland.
Babam gemiyle İskoçya'dan gelmiş.
I'm Scottish.
Ben İskoç'um.
And the Braithwaites?
Braithwaite'ler.
Goddamn peasants.
Kahrolası köylüler.
I don't know. Mongrels.
Melez köpekler.
Slave fuckers. All you gotta do is look at them.
How much gold?
Enough. These are prized horses I'm talking about. Them they'll get you five thousand.
beş bin dolar.
Five thousand for horses.
Easy.
Where do we sell it, five thousand dollar horse?
Atlar için beş bin dolara. İyiymiş.
Over in Clemens Cove, fellow over there will run 'em out of state and give you fifty cents on the dollar.
Clemens Coin'de satabilirsiniz diyor. Kazancın yarıs-, yarısını da size verecek.
Mister, you got yourself a deal.
Peki. İyi bir anlaşma gibi duruyor.
Just keep us away from this.
Bakalım.
Publicly, I mean.
My sense is we keep all horse rustling away from the public.
<laughs> Arthur'dan bir bakış.
Go to the stable south side of the manor.
John'u takip edeceğiz şu anda. Saf kanatlar varmış. Onları alacağız. Clemens mevkiinde bir yerde satacağız. Bakalım. Niye şu anda silahların olduğu kısım açılmıyor? Dur bakayım. Silahlarım nerede benim ya? Durun bakın beyler bir saniye.
If he only knew we just torched his tobacco crop.
İnemiyor muyum attan şu anda? Şu an John'u takip ediyoruz. Neyse.
That was you?
The old man was asking Braithwaite about that.
Bir saniye bekleyin ya. Benim silahlarım nerede? Abi silahlarım yok. Silah kullanmayacağız mı acaba? Onun için mi şu anda yok? Neyse bir gidelim bakalım da.
What were you talking about before?
Hadi yürüyün.
Burning rich folks' property? Sean was like a pig in shit.
I'm sure. Five thousand for horses. They must be rich.
Yeah, he doesn't know what he's talking about. But we get even a third of that, it'll be worth it.
So how are we gonna play this?
Place is well guarded, so there ain't no point in blasting in there. Make 'em think we're there looking to purchase.
Bodoslama girmeyeceğiz. Satın almaya, almaya gelmiş gibi yapıp
Three armed men?
You'd be armed if you were about to spend five thousand on horses.
öyle gideceğiz.
We should go in the back way, though. Avoid too many questions.
Arka yoldan gitmeliyiz. Bir sürü sorudan kurtulmuş oluruz. Lan! Oğlum kütük varmış ya orada lan.
Come on, pal.
Hiç ya space tuşuna basmasak var ya hiç atlamıyor. Nasıl bir atmış bu ya? Yok abi yok. Şu atlardan birini bana vermezlerse
Careful. Guard.
I'll speak to him.
bu görevden sonra gideceğim, en iyi atı alacağım kendime.
Can I help you, gentlemen?
Yeah, we're here to see about some horses.
Horses?
Yeah, we had a, an appointment with Mister Braithwaite, I believe.
Evet, at görmeye geldik. Bay Braithwaite'le bir randevumuz var.
Yeah, I never heard about any of this.
Our partner wanted to make a significant investment in some stables down here.
Benim niye haberim yoktu? Sana haber mi verecek oğlum?
But perhaps we should look Way.
Well, I... Okay then. Head on up to the stables.
Gidelim şu atlara bir bakalım.
Someone will come see you.
That's it. Nice and easy. No need to rush. We don't want to draw any unnecessary attention.
Nerede ahır? Şu ilerideki mi?
All right. I think that's the stables just up ahead. Heads down, play cool.
Hmm.
We'll head around the front, hitch up there.
Sakin olun beyler. Dikkat çekmeyin. Unutmayın biz burada bir müşteriyiz.
All right, let's hitch up here.
Atımızı bağlayalım şuraya.
Let me do the talking.
Heh, silahlarım gelmiş ya. Abi silah olmazsa biz ne yaparız? Şunu ben yanıma bir alayım. Gelin bakalım. Direkt tüfekle de gitmeyelim adamın yanına da. Merhaba Seyis.
Hello there.
Can I help you boys?
I hope so. Heard you got some horses.
Evet. Bize bir yardımcı olabilirsin.
We always got horses.
Sen şu atlara bir bakalım da.
Fine horses, I mean.
Esaslı atlar.
I don't get you, friend.
Yeah, you do. Come on.
Anladın anladın. Hadi.
Listen, why don't you get out of here? You, Scarface, and your greaser buddy.
Whoa!
I don't like officials.
Kim Latin Amerikalı, şu mu?
We ain't officials. We're connoisseurs looking to do some breeding.
Resmilerden değiliz. İşin ehli olan insanlarız.
Come on now, partner.
Okay, fine.
Heh.
Follow me.
Yola gel şöyle.
These here are mainly studs available for purchase or for working.
Göster bakalım şu atları.
If that's what you're interested in. What is you boys interested in?
We represent a famous uh, stable and stud farm from uh, Saratoga.
Is that so? Of
Unofficially.
course.
Seyisi sessizce öldür.
This here...
Gizlice gel bakalım. Çok konuştun sen.
Uh-huh, greaser, huh?
Demek Latin Amerikalı ha?
Bandana's on. Don't need nobody recognizing.
Bandanaları takın. Bizi herhangi birinin tanımasını istemeyiz. Bandanam nerede? Bandana bandana.
All right, I'll grab the white one in the middle, you get the other two.
Evet. Bu ne biçim bandana lan? <laughs> Oyundaki baga bak. Ata yaklaş. Hangi? Şu beyaz olan mı? Sakin ol oğlum. Sakin ol.
Come on.
Good boy.
Whoa,
Sakinleş.
Easy now.
easy.
Sakin, sakin, sakin.
Marston, you're gonna tether on to Javier's horse.
Hiç problem yok, tamam mı? Şimdi usulca
Okay.
Javier, you're gonna lead the stallions.
gideceğiz. Ata, atı götür diyor. Sakin ol.
Easy there, easy.
Sakin ol, sakin ol.
Easy.
Easy. You're okay. Hey, easy now.
Gel.
Easy boy.
Gel bakalım.
Marston, you ride point. I'll cover up the back. If there's any problems, we regroup at Clemens Cove.
At niye gelmiyor ya?
Easy.
Allah Allah. Tamam. Sakin ol ya.
You'll be all right.
Bir şey yok. Sorun yok, gel.
Wait.
Ne sakinleşmez atmış be arkadaş. Bu iş bu kadar rahat, kolay olamaz kesinlikle.
What are you doing? Let's go, quick!
Dediğim gibi.
Go, get out of here. I got the back.
Geldiler. Hadi beyler.
Stop! Stop! We're being robbed! I said stop these men! Stop!
Oğlum çatışmanın içinde kaldık yine ya.
They're coming out of the fields!
Lan. Kaçın lan, kaçın lan. Oğlum bu kadar adamla <laughs> savaşılır mı?
Watch it! There's guards by that wagon.
Kaçın, bas bas. Aa, karşıdan da birileri geliyor.
Go left! Into the fields!
Basın basın basın.
Look there! The fence is down! Come on! See if we can get rid of them in the trees!
Tamam, birini daha indirdim. Devam et. Biraz daha rahat gidebiliriz. Tamam, şu anda takip eden kimse yok gibi. Bir kişi var sadece. Hallederim onu.
More on the road there!
Tamam, çok iyi. Devam edin. Bas bas bas. Çok iyi. Çok iyi. Kimse kalmadı. Yürüyün.
You okay there, boy?
Süper. Ne yapıyoruz?
Shit! One of the horses broke free!
Atı kementle yakala diyor lan. At nereye gitti lan? Bir dakika bekle. Gel buraya, kaçma. Lan.
Gel bakalım oraya. Nereye gidiyorsun? Seninle daha işimiz var. Lan kaçtı mı? Yakaladım ben onu. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hop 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 bir dakika. Ya niye durmuyor bu at? Ben anlamıyorum ki. Tamam yürü gel benimle. Hadi. İlk başta yakaladım sanmıştım. Meğerse denk getirememişiz. Gel buraya. Tamam beyler, gidebiliriz.
Over here! You got it! Well done.
Clemens koyu az ötede.
Just over there. Come on.
Hadi gidelim.
Let's get this over with.
Well, that could have gone smoother.
That'll be on my gravestone.
Daha sorunsuz olabilir diyor.
You think they look like they're paying five thousand for horses?
O da diyor. Arthur'dan mezar taşıma öyle yazdıracağım diyor.
I guess we'll see.
Evet. Kim var burada? Şu adama mı satacağız? İki kişi var orada. Diğerlerine yaklaş. Yakınız zaten. Değil miyiz? Tamam. Benim at nasıl kaçıyor bak hele. Korkudan. <laughs>
What you boys want?
Ne oluyor lan?
Heard you was, uh, heard you pay good prices for horses.
Duydum ki atlara iyi ödeme yapıyormuşsunuz.
Oh, we'll buy more or less anything, Pop.
Hemen hemen her şeyi alırız diyor.
So?
Sure, Pop. I'm Clay Davies. That's my brother Clive.
Clive.
We're twins.
İkiziz. Tamam.
John, Arthur, Javier.
Güzel. John, Arthur ve Javier.
So what are you? Cuban?
No.
I don't like Cubans.
Ne Kübası lan?
That's so.
Maybe. Why, what do you care? You ain't Cuban.
Maybe I like Cubans.
Ooh, you're funny. He's funny. Ain't he funny, Clive? Clive don't talk. We're twins, but I was born first. He came out all yellow and black, but he's okay. Ah.
Sure.
Yeah, I know these horses. They ain't yours. I like you, and I'll give you, I give you six hundred and fifty for
Nereden biliyorsun? Bak. altı yüz elli verebilirim diyor bunlar için. Oğlum beş bin dolardan düştüğümüz yere bak.
I was told we could get up to five thousand dollars for 'em.
it. And I was Told the moon was made of ladies' tears. Only it ain't true. Not one little bit.
But...
I like you boys, but I ain't got more than seven hundred on me. You want it, or you want to ride them fellers into town, and maybe someone there'll hang you.
We're gonna need more than that.
I ain't got no more money, Pop. Here, take it or leave it.
Vere vere yedi yüz dolar verdi ha.
All right. You goddamn fool monster.
Ain't no one round here got five thousand dollars, boys, but nice meeting you. See you boys again, I hope. Come on, yeah. Close the gate, Clive.
Vay arkadaş ya. Dolandırıldık. <laughs> Düştüğümüz paraya bak ya. altı yüz dolara kadar düştü.
Believed a yarn spun us by one of that Gray family.
Gray ailesi gibi bize de anlatılan bir öyküye inandık. Ve fevkalade zengin olacağımızı düşledik.
Imagine we was gonna be wonderfully rich. At the end of it, we felt like a prize idiot.
Nihayetinde kendimizi tamamıyla salak gibi hissettik. Evet, haklısın yani salak gibi hissetmeye. Çete payı üç yüz elli, benim payım yüz yirmi sekiz dolar. Lan yüz yirmi sekiz dolara bu iş yapılır mı lan? Evet, bu görevi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kamp alanımıza geldik. Gözümüzü burada açtık.
You in a better mood today?
Şurada bir Dutch ile alakalı bir görev var. Şu anda onu daha sonraya bırakacağız. Yapmayacağım.
Oh, sorry, partner.
Şu ileride bir şey var.
Got the
Ona bir bakalım. Bu geçen bölümde satın aldığımız yerle alakalı sanırım. At, at çiftliği mi diyordu? At bölümü mü neydi? Şurası. Heh. Şunları mı almışız yani? At istasyonu. Arkadaş buna ne kadar para aldı benden ya? Bu at istasyonu diye. Lan şu iki tane odun çakıp gidiyorsun. Vay arkadaş ya. Millet üçkağıtçı olmuş. Evet. Şu anda e, kamp alanımızda zaten yapacak çok bir şey yok. Paramızı aldık. Cebimize koyduk. Bundan sonra ya iyi bir para kazansaydık at almayı düşünüyordum. Yine bakarım da atlara, fiyatlarına bakarım. İyi bir şey alabilirim. Bu ne lan? Ana. Bizim köpeğimiz var mıydı ya kamp alanında? Bu sonradan mı geldi?
Arthur.
Neyse. Jose. Jose dayı, seninle işim yok şu anda. Evet, peş peşe iki bölümde önce Jose'nin yanına gidip orada bir görev yaptık. Braithwaite'lerle anlaşıp Grey'lerin ekinlerini yaktık. Daha sonra John'un yanına gidip orada Grey'lerden bir adamla anlaşıp e, bir at pazarlığı yaptık yani. At satışı yaptık. Braithwaite'lerden çaldığımız atı. Fakat e, Grey'ler bize çok istediğimiz fiyatları vermedi, Grey'lerin adamı. Bakalım önümüzdeki bölümler bize neyi gösterecek? Bu videoya burada son verelim. Önümüzdeki bölümde şu anda Dutch'la görevi devam edeceğiz gibi gözüküyor. E, o şekilde devam ederiz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça